أكمل. Evet, lütfen devam edelim.
Evet, gidiyor, e, gidiyorlar. Kızım e, çocuğun e, üç, üç, üçüncü sınıfa gidiyor. E, büyük oğlum yedinci sınıfa gidiyor. Bu, e,
Küçük.
Küçük oğlum e, ise bu sene ol- e, okula başlayacak.
Evet.
E, Türkiye'ye ne zaman geldiniz?
Türkiye'ye. Türkiye'ye.
Türkiye'ye ne zaman e, geldiniz?
Hı hı.
Geldiniz?
Evet. هلا هون انتم بتعرفوا الأرقام إنه üç, yedi مثل ما مرقت معنا هون مثلا yedi yaşında yedi. هون شلون عم نستخدمها؟ Yedinci. لما تلاقوا الرقم معه inci مثل هون üncü، هاي ال inci أو ال üncü رباعية مثل ما كنا عم نستخدم ال mı. حرف ال Ü بيناسبه Ü بتصير üçüncü. حرف ال İ بيناسبه İ inci. بس انتهى الحرف هون، الكلمة yedi انتهت بحرف صوتي دغري بدأت من عند حرف ال N. هون ما في انتهت بحرف صوتي دغري أنا ضفت لعند حرف الصوتي من عندي. Evet. آه هون آه معناته لما بتلاقوا الرقم معه ıncı inci فهذا معناته عدد تراتبي، يعني مو واحد اثنين، الأول الثاني الثالث هيك حيصيروا. مشان هيك هون قلنا üçüncü yedinci، الصف السابع الصف الثالث. Evet, devam edelim.
<clears throat> Dört sene önce geldik.
Hı
E, için e, çalışıyor mu?
Evet, çok şükür.
hı. Hı.
E, ne içilme e, ne işle mo, moşla
İşle meşgul.
meşgul.
Hı hı.
Meş,
Bir moba- mobilya fabrika e, fabrikasının e, sında çalışıyor.
Hı hı.
Kocanın ne, e, ne iş yapıyor?
Evet.
e, kocam e, öğretmenlik e, yapıyor. E, sizinle e, tanı, e, tanışmak e, e, güzeldi.
Evet.
Ben de sizin e, si, sizinle tanış tanıştı, tanıştığım için mutlu mutluyum.
Hı hı. Evet.
Mutluyum.
Mutluyum.
E, fakte
Vakit يعني نفس الوقت vakit
fakat e,
ve vakit
ge- geç oldu.
geç. Hı hı.
Bana müsaade e, kahve için e, teşekkür ederim.
Evet. Çok iyi.
Bunu saymam, e, saymam.
Hı hı.
Yeni e, beklerim sizi.
Hı hı.
E, biz biz de e, bekleriz e, kabamız e, açık.
Evet. Çok iyi.
E, siz e,
Size.
size sa sağlıcakla kalın.
Hı hı. Evet. Evet. Çok iyi.
Güle güle.
Evet. Çok güzel. مثل ما حكيت لكم هي نحضرها إنه عم تتعرفوا على بعض، تعارف، بنفس الوقت إنه راحت شربت قهوة عند الجارة وهيك. آه هي بس إنه حضروها للمرة الجاية مع حفظ الأفعال. هلا رح أقرأ لكم هيك كتحضير فقط، يعني بس قراءة.
Tamam.
Karşılaşma. Karşı هي مقابل، karşılaş صارت فعل يتقابل، karşılaşma صارت مقابلة أو لقاء. Selim, seni uzun zamandan beri göremiyorum. Evet, geçen hafta hastaydım. İki gün hastanede kaldım. Geçmiş olsun. Hayırdır, neyin var? Göğüs hastalıkları işte. Malum, kışın hava soğuk oluyor. Ben de her sabah bir saat otobüsü bekliyorum. E, doktor ne diyor? Doktor bağışıklık sistemimin iyi olmadığını söyledi. Sigara içiyor musun? Evet, maalesef. Ne zamandan beri sigara içiyorsun? on yedi yaşından beri. Oo, çok zamandır. Evet, lisede arkadaşlarımdan etkilendim. Sen kendini bilerek ölüme atıyorsun. Sigaranın kalp ve solunum yolları hastalıklarına yol açtığını bilmiyor musun? Biliyorum ama sigarayı nasıl bırakacağımı bilmiyorum.
İlk önce kararını vermelisin. Kararlı olursan sigarayı hayatından çıkarabilirsin. Bırakmaya çalışacağım inşallah. Tekrar geçmiş olsun. Sağ ol. Evet, هذا بس قراءة كمان، ما راح أطلبه منكم إنكم يعني تحفظوا جمل منه أو تحضروه بعدين مع بعض، لا، بس قراءة لأنه في كلمات صعبة. Evet. وهالأسبوع إن شاء الله بدي أعطيكم درس قواعد. في عنا أي مشكلة؟
لا، كله تمام، يعطيك العافية.
الله يعافيكم يعني.
يعطيك العافية.
الله يعافيكم. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.